Bir Fener Galatasaray maçında da Türkiye'nin bir numaralı hakemi o zamanlar Dünya Kupası'nda maç yönetmiş. İlk kırmızı kartı göstermiş Dünya Kupası'nda. Hakemimiz de Galatasaray penaltı diye havalara uçarken böyle yaptı. Devam, oyna oyna dedi. Pozisyon ne? Kapalının önünden bir orta. Penaltı noktası üstünde Yavru Ayhan'a geliyor top. Galatasaraylı boş kaleye atacak. Fenerbahçe'de de Cevher. Allah rahmet eylesin. Çıktı, yumruğuyla çıkardı topu. Bari dedi penaltı olsun da hani belki kaçırırlar, atamazlar diye.
Evet.
Hakemimiz de böyle yaptı. Oyna oyna dedi.
Onlar da oynadı.
Hakemin bir gece evvel evine parayı götüren arabadayım. Aradık aradık, Yeşilyurt'ta bir ev bulduk. Hah bulduk dedi. Yanaştık. Arabayı kullanan arabanın sahibi abim indi. Gitti arkadan bagajı açtı. Şöyle bir çanta, o zaman bond çanta yok. Böyle ona benzer bir çanta. 10 metre gitti, kapıyı çaldı. Aa, bir baktım kapıyı maçın hakemi açtı.
İsim söyleme artık.
Ondan sonra işte ayak üstüne konuştularsa 2 dakika 3 dakika. Arabanın sahibi abim çantayı verdi. El sıkıştılar. Geldi kanter içinde böyle ki hava serin ha. Baba dedim nasıl terlemem ulan dedi. 7500 dolar para vardı onun içinde dedi. Büyük para o zaman.
Evet.
Ve işte o hakem abimiz de o penaltıyı çalmadı. Arkasını döndü. Devam dedi. <laughs> Maçta ne oldu? 0-0, 0-0 bitti. Çünkü deplasmana gelmiş olan takım Fenerbahçe'nin çok ciddi şekilde puana ihtiyacı vardı. Hem prestij olarak hem puan cetveli olarak. Başkan kim?
Ben bilmiyorum vallahi.
Emin Can Kurtaran. Allah rahmet eylesin.
Benden çok önce.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bütün